Şimdi bu deniz altına bindi. Çok güzel. Göktuğ çalışmıyor muymuş o? Ya neyse biz de şuna binelim. Garfield'lı araba. Ne dersin? Garfield var bak, kedi miyav, sen çok seviyorsun, ona binelim hadi oğlum. Aferin benim oğluma, kendisi biniyor bir de. Kartımız nerede babası? Verelim. Okutsun Göktuğ. Kartımızı okut oğlum. Bak şuraya kartı okut. Aferin. Başlıyor mu çalışmaya? Çalışmadı sanki. Dur ben okutayım, dur.
Düğmeye bassana. Arkadaş düğmesi yok mu bunun burada?
Yok. Evet, Göktuğ Garfield uçağını sürüyor. Bu bir uçak. Çok güzel Göktuğ. Neredesin Göktuğ, göremiyoruz. Minicik kaldı içinde ya. Ne yapıyorsun?
Anne.
Vay. Çok güzel. Kullan oğlum hadi. Hah, o düğmelere basacaksın. Evet.
Anne.
Çok güzelmiş Göktuğ bu ya. Ne yapıyorsun? Bak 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 ne yapıyorsun? Gördün mü Garfield'ın uçağını? Ne güzel kullanıyorsun. Böyle bir sağa bir sola oluyor. Göktuğ bunu çok güzel kullanmaya başladı çocuklar. Vur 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 hadi vur onları bak. Neler varmış orada?
Da.
<laughs>
Böyle.
Evet, çok güzel kullanıyorsun. Bas gaza, bas gaza. İleri git, geri geliyorsun. İleri git Göktuğ. Hadi.
A, B var.
Evet, oyun bitti. Şimdi başka oyuncağa gidiyoruz. Gel hadi oğlum. Şimdi hangisine binelim? Ata mı bineceksin? Hadi bin ata. Tıkıdık yap, tıkıdık tıkıdık. Dur yardımcı olayım anneciğim.
He.
Evet çocuklar, biz eğlenmeye devam ediyoruz. Hoşça kalın çocuklar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.